Hepinize merhaba arkadaşlar. HTML5 ile web geliştirme eğitimimize hepiniz hoş geldiniz. Ben Muhammed Emirhan Bayrak. Eğitim boyunca sizlere ben yardımcı olacağım. Kafanıza takılan bir soru olur ise yorumlar kısmından veya Instagram üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Dilerseniz yavaş yavaş eğitime geçelim. Öncelikle eğitimde neler olacak kısmından başlayalım. Eğitimimiz HTML ve CSS'in temel prensiplerine odaklanacak. HTML nedir, nasıl çalışır, temel etiketler ve belgeler arası bağlantılar gibi konuları kapsayarak size sağlam bir temel oluşturacak. HTML nedir? Kısaca bahsedecek olursak, HTML, Hypertext Markup Language'in kısaltmasıdır ve web sayfalarını oluşturmak için kullanılan temel bir işaretleme dilidir. HTML, metinleri, resimleri, bağlantıları ve diğer içerikleri bir araya getirerek tarayıcılar aracılığıyla bu içeriğin düzenlenmesini ve görüntülenmesini sağlar. Peki neden HTML öğrenmeliyiz? Biraz da ona bakalım. İlk maddemiz web geliştirme temeli. HTML, web geliştirme sürecinin temelini oluşturur. Yani web sayfalarının yapısını ve içeriğini belirlemek için kullanılır. İkinci madde internetin temeli. Web sitelerinin hepsi HTML kullanılarak oluşturulur. Her web geliştirici HTML'i bilmelidir. Çünkü bu dil internetin altyapısını oluşturan temel taşıdır. Üçüncü madde bağımsızlık ve yaratıcılık. HTML öğrenmek kendi web sitenizi oluşturmanın ve çeşitli projelerinizi çevrim içi olarak paylaşmanın kapılarını açar. Bu da bağımsız bir şekilde içerik üretebilme ve yaratıcılığınızı sergileyebilme fırsatını sunar. Dördüncü madde ileri teknolojiye geçiş. Web geliştirme öğrenmek ileri düzey teknolojilere geçiş yapmanızı kolaylaştırır. JavaScript, CSS gibi diğer teknolojilerle birleştirilerek daha kompleks web uygulamaları oluşturabilirsiniz. Beşinci madde kişisel projeler. Hobileriniz, blogunuz veya diğer kişisel projeleriniz için HTML kullanarak kendi web sayfalarınızı tasarlayabilir ve içeriklerinizi paylaşabilirsiniz. Ve son olarak altıncı madde gelişmiş içerik yönetimi. HTML içerik yönetim sistemlerinin temelidir. İçerik yönetim sistemleri web sitelerindeki içeriği yönetmek ve düzenlemek için HTML'in temel prensiplerini kullanır. Evet, bu dersimizde HTML nedir ve neden öğrenmeliyiz konularını işledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.